Otomobili olan herkesi ilgilendiren önemli bir değişiklikle devam edeceğiz. Artık trafik kazaları sonrası sigortanın kazayı karşılaması ile ilgili yeni bir dönem var. Çünkü hasar şirketleri artık aradan çekiliyor. Peki ne olacak bu yeni dönemde? Bu sorunun yanıtını alacağız. Avukat Sayın Mahmut Yılmaz yayın konuğumuz. Sayın Yılmaz, yayınımıza hoş geldiniz. Şimdi hemen hemen aracı olan herkesi ilgilendiren bir konu hasar şirketleri. Daha önceki süreç neydi? Ne tür bir zorluk vardı? Şimdi ne değişti?
Evet, gerçekten hukuki reform niteliğinde bir kanun getirildi. Daha önceki süreçte hasar şirketleri adı altında kurulan özel şirketler vatandaşın hukuki işlemlerini takip etme yetkileri vardı. Yani vekaletname alarak o kişilerin sigortadan alacaklarını tazminatı alarak vatandaşa verme yetkileri vardı. Fakat yargı reformu strateji belgeleri kapsamında kanunlaştırılan bu hükme göre artık hasar şirketleri adı altında kurulan şirketler vatandaşın hukuki işlemlerini, sigortadan alacakları tazminat bedelleri ile ilgili işlemleri takip etme yetkileri olmayacak. Gerçekten bu konuda ciddi anlamda mağduriyetler yaşandı. Yani hasar şirketlerinin birçoğu vatandaşla ilgili trafik sigortası kapsamında almış oldukları tazminatları vatandaşa vermiyorlardı. Ya da aldıkları tazminatın büyük bir kısımlarını kendilerine ayırıp geri kalan kısımlarını vatandaşa veriyorlardı. Bu konudaki mağduriyeti hükümet, Adalet Bakanımız Sayın Abdülhamit Gül ve Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu yakın takipçisi oldu ve bununla ilgili yeni bir hukuki düzenleme getirilmesi noktasında ciddi anlamda fikir birliği oluştu ve yargı reformu strateji belgesi kapsamında da kanun çıkarıldı. Gerçekten bu kanun hem vatandaş lehine hem de avukatın lehine ciddi anlamda bir düzenleme oldu. Çünkü vatandaş bir trafik kazası sonucunda bir alacağını öğrendiği zaman bunu sigorta şirketine veriyordu, avukata veriyordu. Ama daha çok daha çok hasar şirketleri vatandaşa ulaşarak bu tazminat talepleri alacağını olduğunu belirterek bu kişilerden vekalet alıyordu.
Peki Sayın Yılmaz, şimdiki yeni dönemle birlikte artık alması gereken ücreti vatandaş çok daha hızlı ve çok daha kolay bir şekilde mi alabilecek?
Vatandaşlardan vekalet alıyordu. Kesinlikle öyle. Hem hızlı bir şekilde alacak ve en önemlisi de güvenli bir şekilde alacak. Yani burada vatandaşın uğradığı en büyük mağduriyet ne zaman bu hakkını alacağını, ne zaman tazminat alacağını bilmediği gibi aynı zamanda bu tazminat alacağının tamamını da alıp almaması noktasında ciddi anlamda tereddütler vardı.
Evet.
Bununla ilgili de ciddi anlamda mağduriyetler oluşuyordu ve vatandaş hem trafik kazasının sonucunda uğramış olduğu mağduriyetle birlikte bir de hakkını alamamasıyla birlikte ciddi anlamda çift bir mağduriyet yaşıyordu.
Evet.
Artık bu işi sadece avukatlar takip edecek. Vatandaşlarımız bu konuda avukatlara ciddi anlamda güvenmesi gerekir. Avukatların bu konuda cezai, hukuki sorumlulukları çok yüksek.
Ve avukatlar bu konuda vatandaşların trafik kazası sonucunda oluşan, meydana gelen tazminat alacağını alarak vatandaşa güvenli bir şekilde takdim edecek.
Evet.
Burada gerçekten şunu belirtmek isterim.
Son değerlendirmelerinizi alalım.
Yani evet, son dönemde ciddi anlamda tartışmalar yaratıldı ama burada avukatlarla ilgili çok güzel bir düzenleme getirildi. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Adalet Bakanımıza ve Türkiye Barolar Birliği Başkanı'na çok teşekkür ediyorum bir avukat olarak.
Avukat Mahmut Yılmaz, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Kolaylıklar dilerim. Trafik kazası sonrasında yeni